Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin ve tüm müminlerin üzerine olsun. Kainattaki bütün şifa ve korunma sistemleri Allah Celle Celaluhu izin verdiği müddetçe fayda sağlayacaktır. Adı ne olursa olsun Access Bars, Theta Healing, Reiki, biyoenerji, geleneksel tıp, homeopati, hacamat, doğal taşlar, ila ahir. Hangi şifa yöntemi uygulanırsa uygulansın, Allah o kula kün yani ol emriyle tecelli etmedikten sonra şifa gerçekleşmeyecektir. Kendisine şifacıyım diyenler kendilerinin sadece şifaya kanallık yaptıklarını, esas şifayı verenin Eşşafi Celle Celaluhu olan Rabbimiz olduğunu unutmamalıdır. Bu doğrultuda ve bu bilinç ile hareket edilirse ancak başarılı olacaklardır. Mevlana Hazretlerine sorarlar. O kadar yazarsın, o kadar okursun, ne bilirsin diye. Mevlana şu yanıtı verir. 1000 senede okusam ne biliyorsun diye sorsalar bana haddimi bilirim derim.